Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız, Mersin'in lideri Vahap Seçer sizleri selamlıyor. Hoş geldiniz başkanım.
Bir, iki, otuz üç.
Hoş geldiniz başkanım. Hoş geldiniz başkanım.
Mersin çok güzelsin.
Kaldıralım, bayrakları kaldıralım.
Vahap Seçer, Mersin geçer. Vahap Seçer, Mersin geçer. Kaplan gibisin, çok değerlisin. Siyaset bir yana, sen Mersinlisin. Yaşlı veya gençsin, kadınsın erkeksin. Gururla haykır, sen Mersinlisin. Vahap Seçer, Mersin geçer. Vahap Seçer, Mersin geçer.
Bu büyük zafer fotoğrafını, bu büyük zafer kadrosunu ve bu kadronun öncü başkanını Vahap Seçer'i otuz bir Mart günü büyük bir zafere koşturacak mıyız?
Tarihte görülmemiş yatırım ve hizmetle Mersin yükseliyor en çalışkan ekiple. Vatandaşa afiyet, her birine hürmetle, gece gündüz hizmette, hep de memnun.
Helal olsun! Helal olsun!
Vahap Seçer, Mersin geçer. Vahap Seçer, Mersin geçer.
Cumhuriyetçilerin sabrı bittiği yerde yeniden başlar. Zafer kadromuza teşekkür ediyoruz.
Anamur'dan, Bozyazı'dan, Aydıncık'tan, Mut'tan, Gülnar'dan, Silifke'den, Erdemli'den, Çamlıyayla'dan, Tarsus'tan, Yenişehir'den, Akdeniz'den, Mezitli'den, Toroslar'dan buraya kadar gelen değerli yol arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Birlik ve beraberlik içerisindeyiz. Çalışınca, emek edince, azimle, kararlılıkla insanlara ulaşarak siyasette başarılı olacağını gördük. Mersin bunu başardı. Mersin açık ara farkla Cumhuriyet Halk Partisi'ni Mersin'de birinci yaptı. Teşekkürler Mersin.
Daha bitmedi. Başarılar devam edecek. Büyükşehir Belediye Başkanlığı yolculuğuna otuz bir Mart iki bin on dokuzda çıktık. Kimle çıktık bu yola? Önce sizlerle çıktık. Partisine, adayına inananlarla çıktık. Sonra bizlere destek olan partili partisiz vatandaşımla, halkımla, Mersinlilerle çıktık ve bugünlere geldik. Beş yıl çalıştık. Gece gündüz demedik. Sen necisin demedik. Pandemi dinlemedik. Deprem, yangın, sel, Türkiye'nin her yerinde vatandaşlarımızın yanında olduk. Acılarını dindirdik. Acılarıyla ortak olduk onların. Onların yanında durduk. Onlarla ağladık. Bugünlere geldik. Çalışıyoruz. Çalışacağız. Çalışmaya da devam edeceğiz. Mersin değişiyor. Mersin kabuğunu kırıyor. Mersin büyüyor. Mersin kalkınıyor. Mersin'de çok şey değişiyor. Önceden televizyonlarda Mersin'den bu kadar bahsedildiğini duyulmazdı. Duyulur muydu? Şimdi duyuluyor. Önceden provokasyonlarla duyulurdu. Tasvip etmediğimiz, üzüntü duyduğumuz kötü olaylarla duyulurdu. Şimdi Mersin mutlulukla, umutla, barışla, kardeşlikle anılıyor. Belediyesiyle, belediye başkanıyla anılıyor. Metro temelini attık. Yollar yaptık. Köprülü kavşaklar yaptık. Üreticimizin grup yollarını yaptık. Büyük bir kalkınma hamlesi başlattık belediyecilik tarihinde. Kadının yanında olduk. Çocuğun yanında olduk. Yaşlı nenemin, dedemin yanında olduk. Elini tuttuk. Onlarla beraber olduk. Dezavantajlı grupların yanında olduk. Türkiye'de örnek sosyal demokrat belediye olduk.
Tarım alanında yaptığımız desteklerle, sağlıkta ortaya koyduğumuz politikalarla Türkiye'de bir model olduk. Mersin Büyükşehir Belediyesi Türkiye'de sosyal belediyecilikte tarih yazan belediye oldu. Bunları nasıl yaptık? on bir binden fazla çalışanımızla yaptık. Onların emeğiyle, alın teriyle yaptık. Sizlerin desteğiyle yaptık. Sizlerin inancıyla yaptık. Mersinli'nin inancıyla, desteğiyle, bize güveniyle yaptık. Başta belediyemizde Tarsus'tan Anamur'a kadar on altı bin kilometre kare alan içerisinde iki buçuk milyona yaklaşan nüfusa, yerli nüfus, sığınmacı, o ya da bu şekilde Mersin'de yaşayan iki buçuk milyon nüfusa hizmet eden mesai arkadaşlarıma, belediye çalışanlarına teşekkür ediyorum. Bizler Cumhuriyet Halk Partiliyiz. Her onurlu, şerefli Cumhuriyet Halk Partili gibi Vahap Seçer de haykırarak bunu söyler. Ben Cumhuriyet Halk Partiliyim. Ben Atatürkçüyüm. Ama ayrım yapmayız. Gayrım yapmayız. Senin mahallen nere? Sen nerelisin kardeş? Sen nereden geldin? Senin mezhebin ne? Senin meşrebin ne? Sen fakir misin? Kadın mısın? Erkek misin? Zengin misin? Bunu sorgulamayız. Bizim gözlerimize ama iner, görmeyiz. Farklılıkları görmeyiz. Farklılıklar bizim zenginliğimizdir. Her vatandaşımın etnik kimliği onun onurudur, şerefidir. Mersin rahat bir nefes aldı. Hiç abartmıyorum. Mut'a gidin. Mut'tan Tarsus'a gelin. Oradan Çamlıyayla'ya çıkın. Anamur'a kıvrılın. Gelin Gülnar'a, gelin merkeze. Herkesle konuşun. Herkesle konuşun, sorun. Belediyeniz size hizmet ediyor mu diye. Herkesten alacağınız cevap şudur. Allah razı olsun. Allah razı olsun Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanımızdan. Bize hizmet ediyor. Bunu söylüyorlar. Bunu söylüyorlar. Başarılı bir model ortaya koyduk. Bunu devam ettireceğiz. Durmayacağız.
Dinlenmeyeceğiz. Bizi çalışmak kurtarır. Çalışacağız. Çalışacağız. Hep beraber çalışacağız. Mersin'i daha güzel yapacağız. Yollarımız daha güzel olacak. Refüjlerimiz, parklarımız daha güzel olacak. Bu mücadele, bu çalışma devam edecek. Bu beş yıl herkes gördü. Bunu sürdüreceğiz. Buna canı gönülden inanıyorum. Sizden şunu istiyorum. Hepinizi bu seferberliğe, bu göreve davet ediyorum. Hep beraber, hep beraber başaracağız. Hep beraber. Seçim sattım haline girdik. Adaylar var. Diğer partilerin adayları var. Her şeyi diyebilirler. Derler ki biz belediyeyi kazandığımızda raylı sistemler konusunda projemiz bu. Metro konusunda. Yollar konusunda bu. Sosyal belediyecilik konusunda bu. Şehircilik konusunda bu. Herke, herkesin fikirleri, projeleri kendilerine göre doğrudur. Bize de saygı göstermek kalır. Ama birileri çıkıp daha ortada fol yok, yumurta yok. Senin anlatacağın bir proje yok. Daha anlattığın bir şey yok. Sen yapılanlara kulp takarsan hop arkadaşlarım. on bir bin insanın emeği var beş yılda. Bu belediye başkanının ve kadrolarının emeği var. Şimdi buradan, buradan sizlerin huzurundan sesleniyorum. Mersin'in trafiğini eleştirmeyi, yolları eleştirmeyi bırak. Bırakın bu lafı güzaf işleri. Bırakın. Bin arabana. Bin arabana. Vardır araban. Adaya sesleniyorum, adaylara. Şöyle bir Mersin'i dolaş. İkinci çevre yolu, G M K, üçüncü çevre yolu, Adnan Menderes Bulvarı. Yenilenen üçüncü çevre yoluna bir gir. O kavşaklara bak. Türkiye'de örneği var mı? Bir bak. Çık. Yeni açılan dördüncü çevre yoluna bir bak. Durma. Git. Git Mezitli'ye. Git Mezitli'ye. Yedi kardeşlerden sap. Davultepe'ye de doğru devam et. Bak birkaç gün sonra açıyoruz yolu. Yaklaşık iki bin iki yüz elli metrelik yolu açıyoruz. otuz beş metre bulvar. Bir gör yol nasıl yapılıyor. Altyapı nasıl yapılıyor. Bisiklet yolu, yeni refüj modelleri, kavşak modelleri nedir? Şehirciliği önce bir öğren. Sonra eleştiri yap bize.
Hızını alamıyorsan Anamur'a git. İskele, İskele Caddesi'ne in. Gör yol nasıl yapılıyor. Yine mi hızını alamadın? Köy yollarına çık. Gidemiyorsan da köylüne sor. Köylüne yolların nasıldı? Ürününü sağlıklı pazara getiriyor musun? Bir sor bunları. Sen bir sor bakalım. Yaş almış yurttaşıma, kimsesize. Her akşam belediyenden evine sıcak yemek geliyor mu? Sor. Bacıma sor. Tekstilde, tarlada çalışan bacıma sor. Güneşte, gün yurdunda oturan bacıma sor. Şevket Sümer'de oturan, Fahrettin Paşa'da oturan, Yeni Mahalle'de oturan. Bacım, iş çıkışı mahalle mutfağından on liraya yemek alıyor musun diye bir sorsana. Sor bunları. Sor vatandaşa. Çocuğun belediyenin eğitim merkezlerine gidiyor mu diye bir sor. kırk bin lira. Bir aileye maliyeti kırk bin lira. Bu belediyenin yedi bin öğrencisi var. üç yüz elli eğitimcisi, öğretmeni var. Bir sor da öğren neler oluyor. Sor bakalım. Sor bakalım bunları. Şu sahile birin. Alışık değilsiniz, değil mi? Öyle rant yerleri. Rantı açarsınız. Ama bu belediye başkanı halka açtı, halka. Git oralara bir bak. Bir bak bakalım. Orada çocuklar, orada çocuklar abone olup okuma salonuna gidiyor. Biliyorsunuz değil mi? Biz onun gibi pek göremiyorsunuz ama onun gibi ama başka yerlerde on tane daha açtık. Toplam onunla on bir açtık. Daha önceden kalan bir yer vardı. on iki okuma salonunda aynı hizmetler var. Yeni nesil kütüphaneler. Kimi açtı bu başkan? Sizlerin çocuklarını açtı orayı. Eğitimi açtı, eğitimi. Eğitimi açtı. Bunları öğrenecekler. Bu memlekette Cumhuriyet Halk Partili belediyeciliğin ayrım gayrım yapmadan hizmet yaptığını görecekler. Parayı kaynağı israf etmeden, çalmadan çaldırmadan, gereksiz akıllı olmayan yatırımları yapmadan nasıl iyi kullanıldığını bu kaynakların ve yatırım, yatırım yapıldığını görecekler. Şunun iddiasını koyuyorum. on üç ilçemiz var. Çok sayıda ilçeyi Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları kazanacak. Bu bir.
Belediye başkan sayımızı arttıracağız. on üç ilçede iddia ortaya koyacağız. İki, tüm tarihlerin, tüm tarihlerin açık ara en fazla farklı alınan Büyükşehir Belediye Başkanlığı sonucu iki bin yirmi dörtte gelecek. Bunun da altını çiziyorum. Tarihi bir oy farkı alacağız. Herkes için yol yaptık. Herkes için sosyal yardımlar yaptık. Herkes için şehri temiz tuttuk, sahili güzelleştirdik. Bunu herkes için yaptık. En önemlisi bu ülkeye, bu memlekete huzuru, bu memlekete mutluluğu getirdik. Kim için getirdik? Mersin'de yaşayan iki buçuk milyon insan için huzuru getirdik, mutluluğu getirdik.
Evet, iki bin on dokuz yılı Mart ayında bir hikaye başlattık. Ve bu hikaye beş yılda bir destana dönüştü. Hepimizin belediyecilikten anladığı şeyler var. Vahap Başkanımız bu hizmetlerin en iyisini yaptı beş yılda. Mersin'i en iyi noktaya getirdi. Ve bundan sonraki beş yılda Mersin'i çok daha iyi bir noktaya getireceğiz ve Mersin geçecek.
iki bin on dokuzda hiç kimsenin hayal etmeyeceği bir yönetim tarzı Mersin'e geldi. Evet, Vahap Seçer Başkanımız iki bin on dokuzda başkan oldu. Dedi ki ben Mersin'in her yerini kucaklayacağım. Ve kucakladı da. Sosyal belediyeciliği Türkiye'ye öğretti, Türkiye'ye. Vahap Seçer Mersin'de bir tarih yazarak sosyal belediyeciliği ülkemize öğretti. Şimdi değerli Mersinliler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sizlerle her şey daha güzel, her şey daha da güzel olacak ve Vahap Seçer'in başkanımızın inşallah idaresi sadece Mersin'e değil, Türkiye'nin her köşesine de örnek olacak.
Bu coşkulu kalabalığa bakınca, Mersin'in dört bir yanını saran inanmışlığa bakınca iki bin on dokuzun Mart ayının ruhunu görüyorum. O yüzden coşkuluyum, mutluyum ve sizler kadar heyecanlıyım. Evet, bugün devam edecek olan yolculuğumuzun açılış noktasındayız. Beş yıldır Mersin'de neler değişti? Her birimiz bunları biliyoruz. Mersin'in huzuru değişti. Mersin'in ruhu değişti. Burada iki bin on dokuzda Mersin'i kazanacağız dedik, kazandık. Baharı getireceğiz dedik, getirdik. iki bin on dokuzdaki bu ruhu iki bin yirmi dörtte Mart ayında otuz birinde yapılacak olan seçimlerde de hep birlikte tekrardan baharı getireceğiz.
Vahap Seçer, Mersin geçer. Vahap Seçer, Mersin geçer. Kaplan gibisin, çok değerlisin. Siyaset bir yana, sen Mersinlisin.